Tabii ya. Bu işe yarayabilir.
Bu kimin numarası? Alo?
Merhaba yakışıklı.
Yakışıklı olduğumu nereden biliyorsun? Yani kim olduğumu nereden biliyorsun ki? Sen kimsin?
Sen çok hoş bir erkeksin. Ben de seni çok beğeniyorum. Seni gördüğüm andan beri aklımda sadece sen varsın, bir tek sen. Senden başka hiçbir şey düşünemiyorum.
Yanlış numara.
Diwakar gerçekten çok akıllı. Öyle kolay tuzağa düşecek biri değil.
Gel Thapki, sen de al. Tören için özel pişirdim.
Benim de canım çekti Çutki.
Thapki, koy onu yerine, ver şunu.
Neden?
Ver dedim.
Ne oldu?
Sana iyi gelmez bunlar o yüzden. Sen tatlı yemek istemezsin çünkü çabuk kilo aldırır. Seninkiler içeride canım. Bir tepside şekersiz yapmıştım.
Aa, çok tatlısın Çutki. Tamam, o zaman ben de diyet olanlardan yerim.
<laughs> Evet. Hadi Thapki, al bir tane. İşte, hadi canım.
Ne oldu?
Ne oldu Thapki, neyin var?
Yenge iyi misin?
Gözlerime inanamıyorum. Bu da ne böyle?
Kiran, sen git Thapki'ye bir bardak su getir.
Tamam, hemen.
Vasu, yediği tatlının içinden çıktı. Bak bakalım başka var mı?
Aç ağzını canım, aç aç. Lütfen. Başka var mı ağzında? Canın çok yandı mı? İyi misin canım?
Çok acıyor anne. Ben... Ağzım, dilim, dudaklarım yanıyor.
Tanrım, bu defa bittim ben.
Getir çabuk, getir hadi iç kızım hadi.
Bu saçmalığı kim yaptı hemen söylesin. Bunu Thapki'ye yapan her kimse öne çıksın.
Çutki, bu adamın bahsettiği şeydi. Sen yaptın değil mi ha? Söyle.
Konuş çabuk. Senin işin mi bu? Sen mi yaptın söyle.
Aa, hayır yenge, Thapki'ye nasıl böyle bir şey yaparım ben? Aa, ama evet, bunu o önermişti.
İyi de o adam burada yok ki. Bunu nasıl yapmış olabilir?
Siz onun gibi adamları tanımıyorsunuz. Onların gücü her şeye yeter. O adamlar sihirleriyle her yere ulaşabilirler. Evet.
Aşvin, doktora söyle hemen buraya gelsin.
Tamam amca.
Doktor, Thapki şimdi iyi mi?
Kömür dilinin altında kaldığından dilini fazla yakmamış. Yoksa büyük problem olabilirdi. Birkaç tane ilaç yazdım. Ona içirin. Birkaç gün içinde iyileşecektir. Pekala, ben artık gideyim.
Aşvin, doktoru kapıya kadar geçir. Teşekkür ederiz doktor.
Bugün mabet için çok uğraştın kızım. Bu yüzden Tanrı seni gerçekten korudu.
Thapki kızım, bizler burada problem yaşamaman için çabaladıkça nedense daha çok problem yaşıyorsun. Üzgünüz.
Baba, lütfen böyle söyleme. Lütfen baksana, ben gerçekten iyiyim.
Sana ye dedim.
Hayır, Çok sıcak.
ye.
Bunlar kızgın kömür. Hayır.
Hayır, çok sıcak.
Ye dedim.
Kor kömür bunlar. Dilim çok kötü yanar. Bunları yiyemem. Bunları nasıl yerim? Çok kızgınlar.
Bunu Thapki'ye kor kömür yedirmeye kalktığında düşünecektin pislik. Hadi ye, ye şunu.
Hayır, olmaz. Hayır.
Ye.
Beni dinle. Ben kimseyi yakmadım. Doğru söylüyorum.
Ne dedin? Sen yapmadın mı?
Hayır.
Cevap ver.
Evet. Ben yaptım. Ama beni dinle. Bana yalancısın dedin. Ayrıca benim mucizeme batıl inanç dedin. Bu yüzden bu hatayı yaptım ama beni affet. Lütfen affet.
Dilini yaktıktan sonra affedeceğim, tamam mı? Ye şunu, hadi.
Dur Bihaan. Thapki sana acı çektiren işte bu düzenbaz adam. Sen söyle. Ona ne ceza verelim?
Lütfen baba, bırak gitsin. Bugün hepimiz için mutlu bir gündü. Lütfen. Lütfen baba, böyle mutlu bir günde bir insanı cezalandırmamız doğru olmaz. Baba, ben onu affettim. Sen de affet ve bırak gitsin lütfen.
Ne diyorsun? Adam seni yaktı ve...
Bekle. Thapki ne diyorsa onu yap. Bu düzenbazı bırak gitsin.
Çok teşekkürler doktor. Suçu üstlendiğin için. Bir an onlara söyleyeceksin diye çok korktum. Kalbim yerinden çıkacaktı.
Aslında söyleyecektim. Telefon edip beni uyarmamış olsaydınız gerçeği onlara söyleyecektim hanımefendi. Ama unutmayın. Bunu sırf sizin güzel hatırınız için yaptım.
Benim için değil doktor, bunun için.
Ne için?
İşte.
Ah. Ah. Biliyor musunuz, sizin için içeride çok büyük acılar çektim. Tanrı'ya acılarımı dindirmesi için dua edeceğim. Ama yine de para paradır hanımefendi.
Tamam, çok teşekkürler doktor. Kimse gelmeden buradan git. Yoksa bizi birlikte görürler.
Tamam, hoşça kalın.
Haydi git, tamam.
Sen de gördün mü yenge? Sana demedim mi? Tüm bu işler Çutki'nin başının altından çıktı.
Ama yenge, bunu yapmış olmamın sebebi...
Hiç utanmıyor musun? Oysa seni ondan daha akıllı sanırdım. Ama sen daha aptal biriymişsin.
Bir hata yaptım yenge. Bir daha olmayacak.
Thapki'nin ya da bir başkasının başını belaya sokacak bir şey yapmaya kalkma sakın.
Seni hain. Şimdi mutlu musun? Beni ona ispiyonladın öyle mi?
Aşkta ve savaşta her şey serbesttir canım. Hem elmas bir yüzük için rekabet halindeyiz Çutki. Anladın mı? Hı?
O elmas yüzüğü asla alamayacaksın. Görürsün sen. Hı.
Sen kendini ne sanıyorsun ha? O adam senin dilini yaktı ve ben onu cezalandırmak üzereyken sen onu serbest bıraktın.
Evet. Çünkü ben senin gibi değilim. Ben başkalarına acı çektirmeyi sevmem. Ayrıca yaptığı hatalar için onu dövmeye hazırdın sen. Onu yakmaya da hazırdın. Peki bana yaptıkların için kendini nasıl cezalandıracaksın? Bunun dışında benim için biriyle kavga etmene ya da birine ceza vermene gerek yok bence. Çünkü başımın çaresine bakabilirim, anladın mı?
Dediğin gibi olsun. Çünkü bundan sonra sana asla yardım etmeyeceğim. Senin için yaptıklarımı takdir eden biri değilsin. Artık sana yardım etmeyeceğim. Bırak yardım etmeyi, bundan sonra yüzüne bile bakmayacağım. İstediğin gibi olacak her şey.
Vasundhara, bu şekilde devam edemez kızım. İkisi ayrı dünyaların insanıyken neden karı koca rolü oynamaları gereksin ki kızım? Kutsal evlilik bağını yeterince kirlettiklerini düşünmüyor musun?
Dhruv,
Anne, sen hala uyumadın mı?
sen de uyumamışsın oğlum. Nereye gidiyorsun?
Ofisime.
Ne dedin? Bu saatte mi?
Evet, bu saatte anne. Bugünlerde işlerim biraz yoğun. Çalışmam gerekiyor.
Kendini ofis işleriyle meşgul ederek Thapki'yi unutamazsın Dhruv. Thapki'yi unutmak için oğlum, onu düşüncelerinden uzak tutmalısın. Thapki ile Bihaan birbirleriyle yakınlaştıklarında unutman daha kolay olur. Bunun için biraz zaman gerekiyor oğlum. Ama ben onların yakınlaşmalarını sağlayacağım.
Onca parayı boş yere harcadım. Yengem bana yine de bağırdı. Thapki'yi kekemeliğinden kurtarmak için ne yapmalıyım hiç bilmiyorum. Aklıma bir şey gelmiyor. Radyoyu oraya kim koydu? Şimdi nasıl plan yapabilirim ki? Sanırım bunu Sanjay yaptı. Şu işe yaramaz şeyden kurtulalım.
Arkadaşlar, sizinle çok meşhur bir şarkıcının hikayesini paylaşacağım. 3 gün 3 gece ağladıktan sonra sesi düzeldi. Evet, o kadar çok ağladı ki sesi melodik bir sese dönüştü. İşte bu sayede ünlü bir şarkıcı oldu. Hayatı bundan sonra eskisi gibi olmayacaktı.
Bir şarkıcı onca gün ağladıktan sonra sesini güzelleştirebiliyorsa belki Thapki de ağlayarak kekemelikten bir anda kurtulabilir, değil mi? Olamaz mı? Ha. Yüksek sesle ağlamaya hazır ol Thapki.
Bu duman nereden geliyor böyle? İyi ama bu kapıyı kim kilitledi?
Burada işim bitti. Eğlence başlıyor. Thapki şimdi acayip ağlayacak.
Ama bunu kim koydu? Ne yapacağım?
Neler olduğunu öğrenmek zorundayım. Ah tanrım. Bu kız benden çok daha zeki çıktı. Dumanı içeriden atmayı başarmış. Ama duman nereye gidiyor?
Gözlerimde bir şey yok. Peki neden sulanıyor? Aa, gözlerimi sulandıran buymuş. İyi ama bu duman nereden geliyor böyle? Aa, işte nedeni. Bunu tahmin etmem gerekirdi. Her problemin kaynağında mutlaka Thapki var. Sen şimdi görürsün. Hey duman makinesi! Ne yapıyorsun ha? Tam bir baş belasısın.
Sen de hep bağıran bir adamsın.
Şarkı mı söyleyeyim istiyorsun? Tanrı aşkına çek şunu! Görmüyor musun? Gözyaşlarım sular seller gibi.
Eğer ağlıyorsan ne yapabilirim ben? Senin gözyaşların beni ilgilendirmiyor, tamam mı?
Senin gözyaşların da beni ilgilendirmiyor. Haftanın 7 günü, günün 24 saati ağla istersen ama beni neden ağlatıyorsun?
Burada o kadar uzun süre kalacak değilim Bihaan.
Benim de istediğim tek şey bu. Ama senin yüzünden burada herkes ağlayarak ölecek gibi.
Başkalarını ağlatmakta usta olan sensin.
Benim odama duman gönderiyorsun ve şimdi şu söylediğine bak.
Görünüşe bakılırsa çok cahilsin. Dumanın dolaşmak için ayakları olmadığını bilmiyor musun? Duman her zaman her yere gidebilir.
Evet tamam, senin odandan çıkıp benimkine girdi. Bilerek bana göndermiş olmalısın.
İşte. Bu nedir? Bunu sen koymadın mı?
Onu odaya ben getirmedim. <coughs> Kimin koyduğunu bilmiyorum. <coughs> Çek, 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 çek şunu.
Bunu koyan kişi o pervaneyi de koydu değil mi? Duman benim odama girsin diye yaptı değil mi? Budalanın tekisin.
İşe bak. Budalanın tekiyim. Bu işten hiçbir şey anlamadım. Thapki'yi hiç kimse Bihan'ın ağlattığı kadar ağlatamaz. Şimdi eğleneceğim. Bu sefer Bihaan Thapki'yi olabildiğince ağlatacak. Yani Thapki çok ağlayacak. Thapki'yi ağlatmamızı sağlayacak ve onun çok sevdiği şey ne olabilir acaba? Nereye bakayım, nereye bakayım? Hah, şuraya bakayım. Bir kez daha bakayım. İşte bu çanta. Thapki bu çantasını çok sever. Çok ucuz atlattım. Şimdi çok eğleneceğim.
Hey baksana, burada Bihan'ın gömleğini mi yıkıyorsun acaba?
Evet.
Bu kadar az çamaşır suyu işe yaramaz. Daha fazla dökmelisin. Göstereyim. Ama bu şişe boş. Şöyle yapalım. Malzeme odasında çamaşır suyu olacaktı. Oradan getir. Hadi git. Git getir.
Tamam.
Hadi bakalım. Çok eğlenceli olacak. Çünkü Thapki'nin çantası çamaşır suyuyla yıkandıktan sonra rengini tamamen kaybetmiş olacak. Bunu gören Thapki üzüntüden gözyaşı dökecek. Aslında Bihan'ın elbiselerini yıkanması için verdiğini görmem iyi oldu. Burada işim bitti. Gidelim. Aa, evet. İçine dök.
Tamam.
Bol miktarda dök.
Çantam nereye kayboldu? Onu buraya koymuştum. Nereye gitmiş olabilir?
Hey Thapki, ne oldu? Bir şey mi kaybettin?
Aslında yenge, çantamı bulamıyorum ben. Onu buraya dolabıma koymuştum.
Yoksa bu çantayı mı arıyorsun?
Aa, evet yenge. Bu benim çantam. Ama rengi nasıl attı?
Bunu neden çamaşır suyuna daldırdın?
Hayır yenge, çamaşır suyuna daldırmadım.
Öyleyse Bihan'ın çamaşırlarının içinde ne işi vardı? Çamaşır suyuna batırılmış giysilerin içinde buldum.
Yenge, bu saçmalığı Bihan'ın yaptığına eminim. Sanırım benden o dumanın intikamını almak istedi.
Lütfen ağlama canım. Sana yenisini alırız ama ağlama, tamam mı?
Hiçbir çanta bu çantamın yerini alamaz. Çünkü bu çantayı bana babam vermişti. Ona yıllardır gözüm gibi bakıyordum. Ama Bihan o yaptı.
Öyleyse bu çanta çok değerli olmalı. Kendini kötü hissediyor olmalısın. Öyleyse ağla, biraz açılırsın. Yani insan ağladıktan sonra biraz hafiflediğini hisseder canım. O yüzden dedim. Rahatlarsın. Dinle, birazdan dönerim, tamam mı?